Bilir. Nerede, nasıl, kaç yaşında? Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında. Ve o vatandan başka sevgili bilmeyen o Türk kadını, o kahramanlar, o üç Mustafa, Mustafa Kemal Atatürk, Mustafa İsmet İnönü, Mustafa Fevzi Çakmak. Şerefle tamamlanması gereken en zor görev hayatı büyük bir şerefle ve onurla tamamladılar. Ve bize emanet ettiler. Emanet. Bana derseniz Atatürk nedir, kimdir diye, Atatürk akıl, bilim, tam bağımsızlık, anti-emperyalizm ve umut, umut, umut demektir. Eğer Atatürk'ü seviyorsanız, eğer Atatürk'le ilgili bir yakınlığınız, sempatiniz varsa umudunuzu bir saniye kaybetmeyin. Eğer o çılgın Türkler başkomutan idama mahkum edildiğinde otuz sekiz yaşında olan o genç komutan bir saniye umudunu kaybetseydi hiçbiriniz, hiçbirimiz burada olmayacaktık. Onun için umudunuzu bir saniye kaybetmeyin. Atatürk demek umut, umut, umut demektir. Falih Rıfkı Atay der ki otuz Ağustos yarın gideceğiniz zafer için nemiz varsa bağımsız bir devlet kurmuşsak, hür vatandaş olmuşsak, şerefli insanlar gibi dolaşıyorsak, yurdumuzu batının, vicdanımızı ve kafamızı doğunun pençesinden kurtarmışsak, şu denizlere bizim diye bakıyorsak, bu topraklarda ana bağrının sıcaklığını yaşıyorsak, belki nefes alıyorsak, hepsini otuz Ağustos zaferine borçluyuz der Falih Rıfkı Atay. Evet. Hanımefendiler, beyefendiler, Sayın Başkanım, değerli konuklar, Atatürk'le kalın, Cumhuriyet'le kalın ama sağlıkla kalın diyorum. Sağ olun.